Bayramda da kebapımızı yapıyoruz.
Zaten dumanlıydı, daha beter duman etti giderken.
Biberlerimiz ve patlıcanlarımız közlendi. Onlar soyuluyor. Kolay gelsin abi.
Alacağım.
Kebaplarımız da böyle pişiyor.
Allah Allah.
Perde o mis gibi de kokuyor. Ama bayağı bir de duman çıkıyor. <laughs>
Ondan duman çektim zaten.
Şöyle bir etrafı da paylaşalım. Burada da bir siyah kedicik var. Bu da annemgilin kedisi. Buralarda dolanıyor.
Var var.
Anne bunun ismi ne?
Bakın. O kara kaplan.
Kara kaplan bu da.
Kaç kızım sen oradan.
Fıstık.
Gel.
Cımalayabilir ama şey yaparsan sıkıştırma.
Kuyruğundan sevince şey.
Hı.
Gıdıklanma.
Gıdıklanıyor mu?
Ne koya gittiler.
Buralarda böyle bizim köyümüz Sakıt Köyü. Şöyle biraz da annemin çiçeklerini paylaşalım. Burada küpe çiçekleri var. Bu kat katılı. Bu beyaz da kat katı. Burada morlu pembeli var. O da kat katı. Bayağı bir küpe çiçeği ve çeşitleri var arkadaşlar burada. Annem çiçeği çok sever. Her çeşit çiçek yetiştirir. Küpe çiçeklerine de bayılır. Burada da begonya türü var. O da böyle kıpkırmızı açmış. Videoda biraz pembe gibi gözüküyor ama kırmızı rengi. Burada da İstanbul küpelisi var. Şuradan devam edelim. Burada da yine küpe çiçeği. Bu diğer çiçeklerini de şöyle gösterelim.
Hala patlıcan deyip durmayın ha.
Şöyle pembe pembe açmış.
Bendekiler ne? İçecek mi?
Bu tarafta da domates meştelesi var. Çitil de diyorlar. Burada da yaprak güzeli, menekşe. Bunlar yazlık çiçek. Bahçe de buradan çok güzel görünüyor. Burası babamların bahçesi. Şöyle. Burada da bakın yaprak güzeli, menekşe. Şöyle devam edelim. Yine burada da çok güzel açmış bir tane çiçeği annemin. Burada da manturlar var. Mor mor açmış.
Niye ortaya bırakıyorsun?
Şöyle bunları da gösterelim.
Bu saati niye ortaya bırakıyorsun?
Çiçek videolarında ayrıntılı şekilde annemin çiçeklerini çekmiştim arkadaşlar.
Çabuk tak onu.
Merak edenler oradan da bakabilir. Şöyle
Çıkarttın görmeyeyim kelle.
gösterelim.
Bozulur patlar. Götür annenin çantasına koy.
Ver bana.
Burada da karpuz çıkmış arkadaşlar. Karpuzun tohumu çıkmış, düşmüş. O da çıkmış. Böyle. Burada da yine begonya var. O da pembe açmış.
Onu kaç gündür saklıyor.
Burada da yine küpe çiçeği var. Burada zambak var. Bu zambak da açmıştı. Sarı zambak. <clears throat> Şöyle bunları göstereyim. Burada da annemin ortancası var. Biraz kalabalığız bugün malum. <laughs> Bayram günü olduğu için biraz ses fazlaca geliyor arkadaşlar. Şöyle çok bir şey yapmıyorum. Sen ne yapıyorsun? Amcam sabah koyunlarını otlatmaya götürmüştü. Şimdi de buraya doğru gelecekler. Tekrar bahçeye gitti koyunlar. Amcam bu tarafa gelmelerini istiyor artık. Ahıra koyacak ama torunu var Yavuz Selim. Onları ürküttü. Tekrardan bahçeye gittiler. Keçi de var aralarında. Anne koyun ve yavru koyun da var arkadaşlar. Böyle burada otlakta otluyorlardı. Ben de sizlere onları da paylaşmak istedim. Bu tarafa doğru. Hadi ay ay. Ha, ne yapayım? Evet, tamam. Şimdi ahıra doğru gidiyorlar. Koyunlar ahıra gidiyor şimdi. Burada keçiler de var. Onlar da karpuz kabuğu yiyor. Şurada da bir koyun. Biri erkek galiba, biri dişi. İki tane koyun var. Şöyle bahçeye doğru iniyorum. Burada gül gördüm. Onu da sizlere göstereyim. Şöyle açmış. Artık solacak. Burada bir tanesi de solmuş arkadaşlar. Buradaki elma ağacı. Burada nar fideleri var. Burada da yine elma ve ceviz ağacı. Burada da ceviz ağacı var arkadaşlar. Burada annemin mevsimlik çiçekleri var. Şöyle onları da göstereyim size.
Şöyle yakından da göstereyim. Çok güzel açmışlar böyle turuncu renkte. Şöyle. Hep bunlar çiçek arkadaşlar, açacaklar. Burada da salatalıklar var. Babam böyle onları iple birlikte bağlıyor. Ağaç böyle iki tarafına koyuyor. Yukarısına da ağaç. Bu şekilde yere değmeden daha iyi oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın burada bir tane tutmuş, büyümüş. Şöyle diğerlerini de göstereyim. Burada da var. Yine babam bir tanesini koparmış, buraya koymuş. Büyüyenin bir tanesini. Bunu geçerken alırız. Yukarı çıkarken. Bakın burada yerde de bir tane var. Burada da çilekler var. Şöyle burası fasulye bahçesi. Onlar fasulyeler, urklu fasulye bunlar. Çubuk dikleniyor ve çubuğun üzerinde oluyor arkadaşlar. Şöyle dalında elma arkadaşlar. Bunlar daha yeşil, olgunlaşmadı. Biraz geç olgunlaşıyor. Babam elmayı çok seviyor. Her tarafa <laughs> elma ekiyor. Burada da elma var. Şurada da gelincik çiçeği var. Şöyle göstereyim. Burada da semizotu çıkmış bir tane arkadaşlar. Bu da çok faydalı. Cacığı oluyor, salatası oluyor. Böreği de oluyor arkadaşlar. Ne isterseniz o oluyor. Bu da zannedersem baytaran çiçeği. Evet, baytaran olması lazım, kokulu. Böyle birkaç tane çıkmış onlardan da. Burada da yine elma ağaçları var. Şöyle fasulyeleri de yakından göstereyim. Bakın böyle çiçeklemiş fasulyeler. Şöyle diğerlerine de bakalım. Tutan var mı? Sanki şurada gördüm. <laughs> Evet. Bakın. Burada bir tane tazecik. Şurada da tazecik fasulyeler yeni yeni vermeye başladılar. Bunlar da yaprakları bu şekil oluyor arkadaşlar fasulyenin. Çoğu yani köyde yaşamayanlar bilmiyor tabii ki. Bilmeyenler için şöyle gösterelim. Yaprakları bu şekil. Böyle urklu olan fasulyeler böyle çubuğa çıkar arkadaşlar. Bunun için özel çubuk kesiliyor. Bu şekilde çubuğa çıkartılıyor. Burada da yine elma ağaçları. Burada da başında bayağı bir tutmuş bu da. Şu diğerleri de yine elma. Aşağı tarafta babamların bahçesi burası. Babam orada çalışıyor.
Buradaki de yine ceviz ağacı arkadaşlar. Şöyle burada da salatalıklar var. Onlar da yeni yeni vermeye başladı. Yine onlara da böyle hayma yaptı babam. İple bağladı, yukarıya çıkardı. Şöyle aşağıya inelim. Dikkatlice ineyim bakalım. Burası biraz bayır. Aşağıya doğru. Burada da patlıcanlar var. Onlar da çiçeklemiş. Böyle sebze verecekler, patlıcan verecekler arkadaşlar. Şöyle bakalım nasıl olmuş onlar. Şöyle küçük bir tane patlıcanımız var. Yeni yeni veriyorlar. Karşıda da nane var arkadaşlar. O karşıdaki yeşil olan kısım nane. Salatalıklar da biraz büyümüşler. Böyle bakın, burada tazecik bir tane var. Bir tane de burada var. Burada bir tanesi büyümüş. Şöyle göstereyim, çiçeğin arkasında. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Burası da domates bahçesi. Domatesler de böyle daha tam kızarmamış. Onlar da yeni yeni kızaracaklar. Çok kuvvetli rüzgar esti, bazılarını böyle kırdı. Babam da orada çalışıyor. Kolay gelsin baba.
Sağ ol kızım.
Ne yapıyorsun?
Soğanın otunu yoluyor.
He, iyi. Soğanlar ne zaman çekilecek olur?
Çekilecek olur yakında.
He. <laughs> İyi bakalım.
Ha. Güzel mi soğanlar?
Ha, güzel.
Ha, iyi.
Başları kurumuş soğanların.
Ha, çekecek oluk.
He. Domatesler de yeni yeni kızarmaya başlıyor herhalde.
Ha.
Mısır da ekmişsin bahçeye.
Ektik kızım. Geri zep çekecek oldu yerler.
<laughs> Çekip tekrar mı ekeceksin?
He, domates ekecek kızım.
İyi olur.
Burası Sakıt Yaylası.
<laughs> Serin. Bayağı serin.
Serin he.
Aşağılara sıcaklar çöktü ama burası yine serin.
Ha, bura yayla.
Yayla olduğu için havası temiz. Güzel serin bir yer. Bakın şöyle biraz duman çöktü. Ama bu duman buraya serinlik getiriyor arkadaşlar. Aşağıda olsa çarşıda falan sıcak oluyor duman çöktüğünde. Buralar serin oluyor. Şöyle patateslere doğru gidelim. Burada bakın mısırlar var.
Mısırlar da daha olmamış arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda olur. Yine buraya gelirsem çekerim sizlere. Bakın böyle. Hiç olan var mı diye bakıyorum ama şurada yavaş yavaş küçük daha firik vermiş arkadaşlar. Daha bunlar olgunlaşmamış, büyüyecekler. Bunlar bakın mısır. Şöyle göstereyim. Pazardan satın aldığınız mısırlar bunlar. Şöyle burası da patates ekili olan yer. Bu yeşil yeşil olanlar oldu mu? He. Patatesler sökecek olmuş. Bakın burada patates çiçeği var. Bunlar patates çiçeği. Şu aşağıda da kabaklar var. Kabakları da göstereyim size. Burada da mısır var. <clears throat> Bunlar kabak. Kabaklar çiçek açmış böyle. Onlar da kabak verecek. Bugün de annem kabaklı çorba yapıyor. Tolga yapıyor arkadaşlar. Eğer vaktim olursa onu da çekeceğim. Yine. Oo, bir tane <laughs> biderlik var galiba. Kabak. Bayağı büyümüş o. Buradan görünüyor mu? Şöyle göstereyim. Bu biderlik kabak. Seneye tohumu olacak arkadaşlar onun. Burada incir ağacımız var. Burada nar. Bakın şöyle çiçek açmış nar ağacımız. Burada da bakın nar vermiş. Küçücük daha. Büyüyecek o da. Buralar patates. Şu kenarlarda narlar var. Onlar daha nar çetili. Yeni yetişiyor. Buralar böyle. Şuradan kenarlarından toplayayım ben bunları. Bunlar çok faydalı. Semizotları, doğal semizotu, yabani semizotu da diyorlar buna da. Kendi kendine çıkıyor bunlar bahçede. Şöyle kökünden çekmeyeyim ben. Tekrar böyle verir o. Salataya koyarız. Salata yaparsak. Şöyle bir tutam topladım. Patateslerimiz. İleride de biberler var arkadaşlar. Biberlere doğru gidiyorum şimdi. Burada da biberler var. Şöyle bir tanesini göstereyim. Maşallah bu bayağı bir bereketli. Bayağı bir vermiş. Diğeri de böyle.
Burası da biberlerin ekili olduğu yerler arkadaşlar. Şöyle bir de yukarıdan göstereyim. Buradan bakın bu da bayağı bir vermiş biber. Şöyle gösterelim. Patlıcanlar da yeni yeni vermeye başlamış. Şimdi aşağı inince bunları gördüm arkadaşlar. Yavaş yavaş büyüyorlar. Şurada da dip kısımda görünüyor mu bilmiyorum. Küçük küçük var. Burası da nanelerin olduğu yer. Tazecik. Mis gibi.
Dedemin yanına gidiyorum ben.
Tamam anneciğim, git hadi. Şöyle bir de uzaktan göstereyim arkadaşlar buranın manzaralarını. Şöyle yan taraf amcamın oğlunun bahçesi. Buralarda böyle. Şu yan tarafta yine amcamdan kalma ilerisi o da. Amcamın çocuklarına kaldı o da. Kedicik de burada. Böyle kıymadan yiyor. Kurban etinin kıyması ve kuyruk yağı karışık eritiliyor böyle. Annem bunu yapacak. Yağını ayıracak piştikten sonra, eridikten sonra ve kıymasını da ayrı kullanacak. Eriyen yağı yemeklerde azar azar kullanıyor annem böyle. Kıymayı da isterseniz kahvaltılarda yumurtalı, yani kıymalı yumurta falan yapabiliyorsunuz veya yemeklerde de kullanılabiliyor. Odun ateşinde yapılıyor böyle. Kedi, yiyor musun kıymanı? O kedinin adı da Kara Kaplanmış. Mama mı yiyorsun sen?
Bakışa bak.
<laughs> Ya diye. Burada da soğanlar var. Bahçeden soğan çekildi geldi. Onlar böyle temizlenecek. Dur oğlum, uğraşma, elini ısırır. Karışma, yemeğini yesin hadi.
Hadi yemeğini ye.
Karışma.
Yemeğini ye, yemeğini.
Yağlar erimeye başladı. Bakın bayağı yağları böyle yağlandı iyice. Arada karıştırarak güzelce kavuruyoruz. Bakın böyle kıyma kavrulmaya başladı. Artık bayağı yağları da çözüldü, eridi. Böyle karıştırıyoruz dibine tutmaması için. Kuyruk yağımız eridi. Böyle bir tencerenin içerisine boşalttık. Şimdi cam kavanoza boşaltacağız. Huniyi aldık. Huni ile birlikte huni yardımıyla boşaltalım kavanozumuza.
Biraz soğuduktan sonra kavanoza boşaltıyoruz. Çok fazla sıcak boşaltmıyoruz.
Ay ay ay. Kıymaya geri katalım bir. Zaten az kaldı.
Bunu kavrulan kıymamıza katacağız. Çok az kaldı. Dibinde de kıyması var. Şöyle 1 kiloluk kavanozumuza boşalttık yağımızı. Kapağını kapatıyoruz ve buzdolabının alt tarafında normal, yani bu eksi olmayan kısmında muhafaza edebiliyoruz bunu.
Soğuk zaten konulabilir. O da sıcaklığına gelir.
Evet, şu an oda sıcaklığında bu şekilde boşalttık.
Rengi de sapsarı.
Evet, istediğiniz yemeklerin içerisine azar azar kaşıkla alıp ilave edebilirsiniz. Zaten donacak bu dolaba girdiğinde.
Şöyle karıştırayım da.
Kavrulan kıymamız da böyle tencerede. Bu da iyice soğuduktan sonra dolaba saklama kaplarının içerisine ilave edebilirsiniz arkadaşlar.
Daha sıcak.
Bunu da yine dolabın içerisinde bir aya kadar muhafaza edebiliyorsunuz. Kıymamıza toplamda 3 yemek kaşığı tuz eklemiştik arkadaşlar pişme esnasında. Kalan yağımızı da içerisine döküyoruz. Böyle güzel yağlı yağlı yemeklerimizin içerisine istediğiniz miktarda ekleyebiliyorsunuz. Bu şekilde yaptığımızda çok pratik oluyor. Kullanımı daha kolay oluyor arkadaşlar. Buzluktan kıyma çıkarmaktansa yumurta kavuracağınız zaman veya acil böyle yapacağınız yemeklerde bu şekilde çok büyük bir pratiklik oluyor. Neyse. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğenimi ve yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok değerli ve kıymetli. Takipte kalın, hoşça kalın.